Farklı kumsallarda hep aynı rüyaya uyanmak isterim ben her sabah yanından. Uyumak ne mümkün aşkım, çok teessüf. Sen denizden çıkarken ah ne tesadüf. Hiç acımı hissettin mi? Söz ısırmam seni, sayılı günüm belli. Son bir kere kucağında, dudağım omuzunda. Uyusam öylece sonsuz bilmece, deniz tuzu dilimde yok. Bir sefer bile öpmedi aşk ile. Sorun tabii bende, çakma çoraplarım bir de. Bu sefer yine sevemedin nafile. Sorun tabii bende, mücadelem kendimle yok. Bir sefer bile öpmedi aşk ile. Sorun tabii bende, saçma telaşlarım bir de. Bu sefer yine sevemedin nafile. Sorun tabii.